Herkese merhaba. Serinin bugünkü videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi Haziran Pazar. Bir önceki videoda fidelerimi almıştım. Bu o tarihten sonra bu tarihe kadar fidelerimi ara ara diktim. Yani aslında fidelerin dikimini tamamladım. Bugünkü videoda da bu fidelerin dikiminden ve bahçede nelerin olduğundan bahsedeceğim. Aslında bu bir süreç videosu olacak. Fideleri diktikten sonra da bir dört beş gün geçti. Hem fidelerin son durumuna bir göz atmış olacağız. Hem de bahçede daha önce diktiğim fidelerin de durumuna bir göz atmış olacağız. Öncelikle fideleri dikmeden önce yaptığım hazırlıklardan bahsederek başlayalım. Evet, bahçe yataklarımın son hali burada gördüğünüz gibi. Bu sene bahçeyi bu bahçe yataklarıyla açıkçası çok iyi ilgilenemedim. Aşağıdaki bahçenin ekimini yaptığım için oraya fideleri getirmek, bahçeyi hazırlamak, dikmek ciddi anlamda zamanımı aldı. O yüzden de bu bahçeyi birazcık e, geri planda bırakmış gibi oldum. Ama sonuçta fide dikimini gerçekleştirdim. Sizlerden e, gelen fotoğraflar var. Yani takipçilerin bahçeleri benimkinden çok daha iyi, onu görüyorum. E, domatesler, biberler, salatalıklar çoktan olmuş ve toplamaya bile başlamış durumda herkes. E, benimkiler biraz daha geriden gelecek artık bu sene. E, şuradaki büyük yatakları e, bu tarafa doğru hepsini elemiştik. E, öndekileri elememiştik. Öndeki bahçe yataklarını e, üçte birine kadar boşalttık ve birer el arabası gübreyle e, karıştırdık. Son durumda da bu hale geldiler. E, bahçe yataklarının içerisinde sadece toprak olduğunda çok sert bir yapıya bürünüyor. Yani bir beton gibi oluyor. Dolayısıyla sonrasında bunun üzerine ekim yapmak için belliyorsunuz. Yani normal bir bahçeden bir farkı olmuyor. O yüzden ben bu sene büyük oranda boşalttım ve e, gübreyle doldurdum. Belki önümüzdeki sene tamamen boşaltıp bunları e, direkt e, kazma olmadan, yani kompostla e, tarım yapmaya çalışacağım. E, duruma göre aslında karar vereceğim. Tam da şu an kararımı vermiş değilim. Ama bahçe yataklarımı e, düzen olarak da birazcık değiştirmeyi düşünüyorum. Boydan boya tek yapacağım. E, sonrasında da içlerini belki biraz daha organik olarak e, zenginleştireceğim. Belki gübresini artıracağım. Artık dediğim gibi duruma göre e, karar vereceğiz. Bu arada bahçe yataklarını hazırlarken e, neler yaptım kısaca bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bahçe yataklarının e, toprağını üçte bir kalacak şekilde boşalttıktan sonra her birine bir el arabası yanmış, iyi yanmış hayvan gübresi e, döktüm. Burada gördüğünüz gibi. Bu gübreyi toprakla iyice karıştırdım. Bunun üzerine e, birazcık tavuk gübresi, burada gördüğünüz gibi fermente edilmiş e, ve e, sıkıştırılmış, pelet haline getirilmiş bir tavuk gübresi e, serptim. Bundan iki üç kürek kadar kullandım. Onun üzerine iki kürek kadar e, odun külü, kıştan biriktirdiğim ve kenara ayırdığım odun küllerinden. Sonrasında da e, biraz da biriktirdiğim yumurta kabukları ve muz kabuklarını üzerlerine serpiştirdim. Yani aslında ben bunları e, Kış boyunca biriktiriyorum. Sonrasında da e, bahçeye uyguluyorum. Daha sonra kürekle iyice karıştırıp büyük kesekleri de çapalayıp tırmıkladıktan sonra da bahçeyi ekime hazır hale e, getiriyorum. Son durumda burada gördüğünüz gibi oluyor. E, sonrasında bu hayvan gübreleriyle beraber aslında birazcık da e, larvalar e, ya da e, zararlar da getirmiş oluyorsunuz toprağa. Şunun için bir deneme yapıyorum ben şu anda. E, bu e, denemeyi aslında araştırdım ama sonuçlarını size daha sonra paylaşacağım. on litrelik bir bidona su doldurduktan sonra kendi hazırladığım oksijenli su var. Yani hidrojen e, peroksit e, var. Bu hidrojen peroksitleri yaklaşık olarak bir çay bardağı olarak on litreye dolduruyorum ve sonrasında da toprağı iyice suluyorum. Ee, en başta soğanlar var. Sonrasında maydanoz gidiyor. Yerinde tek tek e, ne diktik bahsederek ilerleyelim. Evet, en başta soğanlar var. Buraya tohumdan ektiğim soğanlarım vardı. E, hatırlarsınız bir önce, önceki videolarda vardı. Bunları tek tek ayırdım ve kılcal köklerini buradaki gibi bahçeye yerleştirdim. Birer santim arayla, ikişer santim arayla bütün e, soğanları diktim. Daha önceden de böyle bir şey yapmıştım ben. Yani bu ilk tecrübem değil. E, soğanları bu şekilde diktiğinizde istediğiniz aralıklarla dikebiliyorsunuz ve çok da güzel gelişiyorlar. Ben niye tohum atmıyorum buraya? E, çünkü tohum attığım zaman büyük oranda karıncalar götürüyor ve aralarda boşluklar oluyor. Yarısı çıkıyor, yarısı çıkmıyor. O yüzden bu durumda hoşuma gitmiyor. O yüzden ben bunları fide yaptım. Aslında kuru soğanı bile fide yapıp bahçeye koymuş oldum. Ee, ve son hali buradaki gibi. Yaklaşık da dört beş gün geçti. Yavaş yavaş da dikleşmeye başladılar. Dediğim gibi daha önce ben bunu bahçeye yapmıştım. Okulun bahçesine bu şekilde dikmiştim. Ee, ve bir iki el arabası soğan toplamıştık. Bir senede kuru soğan haline geldiler. Yani baş tutarak oluşmuşlardı. Ee, burada da hem taze tüketeceğiz hem de olursa e, biraz da büyümelerini bekleyeceğiz. Burada maydanozlar var. Maydanozlar e, viyolde bayağı beklediler. Yani ne yazık ki beklediler. Bahçeyi hazırlayıp da bir türlü dikemedik. E, şu anda bunun böyle kuru gözüktüğüne bakmayın. Altı ıslak, kaç gündür yağmur yağıyor. Ve bu kuruyanlardan sonra bakın görüyorsunuz e, yenileri yeşil yeşil çıkmaya başlıyorlar. E, bunlar da büyük ihtimalle toparlanıp hızlı bir şekilde e, büyüyecekler. Burası maydanozlar oldu. Buraya kuzu kulakları geldi. Kuzu kulakları da aslında e, birkaç tane saksıdan olanlar vardı. Saksıdakiler direkt bu şekilde büyük bir şekilde oldular. Viyolde olanlar da kurudu. Yani bahçeye alana kadar bekleyemediler. Ama kuruyan yapraklarının dışında köklerini e, toprağa koyduğumuzda onlar tutundular ve böyle gördüğünüz gibi gidiyorlar. Yani bir ara kurudular hepsi atacağım diye düşünüyordum ama öyle olmadılar çok şükür. Burası da e, kırmızı kuzu kulakları oldu. Yalnız şu büyük olan sanki birazcık Kuruyor gibi, belki susuz kaldı. Buraları belki bugün akşam bir tekrar sularız. Burada kırmızı marullar var. Bunlar ilk geldiklerinde bayağı yerlerdeydiler böyle. Şu anda toparlanmaya ve büyümeye başladılar. Bunların hepsi de tutmuş gözüküyor ki gayet iyi durumdalar. Bakalım, ben bunu yetiştirmeyi hep istiyordum. Merak da ediyordum ama bir türlü fırsat olmuyordu. Bu ilk deneyim olacak. Burada benim bahçede hiç yeri değişmeyen, sabit olarak burada yaşayan nanelerim var. İlk bahçe yataklarını kurduğumuzda bu naneleri buraya koymuştuk ve bu sene ikinci kez biçildiler e, ve nane kuru, e, bu kurutuldular. Şu anda da üçüncü kez tekrar geliyorlar. Burada e, göbek marullar var. Bunları da Beykoz'dan almıştım. Bunlar da yavaş yavaş e, tutunmaya başlamışlar. E, kuruyan yaprakları var. Bunları ayıracağız. Zaten orada da tutunmuş durumdaydılar. Hatta bazıları bayağı göbek olmuş durumda. E, bakalım bu büyümelerini bekleyeceğiz. Burada kekiklerim var. yedi kök kekik vardı. Onların hepsini buraya diktim. Burada tohumlarını döküp her sene buradan kekik olmasını bekleyeceğim. Ve bu bölgeyi hiç değiştirmek istemiyorum. Çünkü kekiği yeşilken de kuruyken de çok seviyoruz. O yüzden burayı bu amaçla kullanacağız. Burada altı kök pepinomuz var. İlk defa bahçeye geldi bunlar. Bakalım nasıl olacaklar. Ee, ben de göreceğim. Ne kadar büyüyecekler, nasıl meyveler olacak hiç bilmiyorum. Bu tarafa doğru devam edelim. Burada Charleston biberler var. Bu arada büyük aldığımız için hemen böyle tomurcukları da oluşmuş durumda. Bunlar çabucak verecekler herhalde. Burada bu lahana çeşitleri var. Gördüğünüz gibi. Burada bir çeşit yeşillik var. Burada pancarlar var. Evet. Bunları da böyle fideli almıştık. Getirip direkt koyduk. Ee, burada köy biberi var. Bu sene köy biberlerini büyük oranda aşağı diktim. Sadece burada evin önünde tüketmek için bir dokuz on kök ayırmıştım. Ee, burada da dolma biberler var. Evet. Bu da altın çilek. Evet, bu küçük bahçe yataklarına boydan boya bu şekilde bir yerleşim yaptık. Burada bu sene dikimini yaptık. Yine patlıcanlar. Patlıcanlar da hazır geldiler. İnşallah tutunurlar. Şu anda çiçekleri tutmuş gibi gözüküyor. Ee, ve büyümeye de başlıyorlar hızlıca. Şurada da yeni çiçekler de açmaya başladılar hızlıca. Evet, patlıcan. Şimdi patlıcanları ben ilk sene üç sıra diktim buraya. Boydan boya. Ee, ve her sıraya da dokuz tane kadar patlıcan dikmiştim. Ee, bu sene, e, geçen sene iki sıraya indirdim. sekizer, yine dokuzar tane dikmiştim. Bu sene de yediye indirdim. Patlıcan çok genişliyor. Çok e, büyük bir alan kaplıyor. O yüzden onları e, bu şekilde biraz daha seyrelttik.
Sırayla gidelim. Burada domatesim var. Bir oturak domates bu. Ee, bir arkadaşım gönderdi bu sarı domates diye. Bazıları iyi gelişti. Bazıları biraz daha geriden geliyor. Ee, bakalım nasıl olacak. İlk defa büyüdüğünü göreceğiz. Ee, oturak domates de olsa şöyle bir sıra bağlıyorum. Aslında bağlamak gerekiyor. Hatta bunları e, hepsini yukarıdan da bağlamak gerekiyor. E, Beykoz'da gördüm. E, Ahmet Beyler hepsini, bütün dallarını tek tek bağlıyorlar yukarı ve yani meyve veren her dalı kalıyor. Biliyorsunuz e, oturak domates cinsinde budama yapılmıyor. Her yan dalda yukarıya bağlandığında her biri ayrı ayrı domates verebiliyor. Ee, burada da fasulyeler var. Fasulyeler sıra tutulmaya başladılar ama hiç istediğim gibi olmadılar. Dediğim gibi bahçeyle de iyi ilgilenemedik bu sene. Ve ben her sene fideleri diker dikmez başlıyordum gülleci bulamacı uygulamasına. Bu sene birazcık geç kaldım ve bunlara bit bulaştı. Şu anda bu bitleri temizlemek için de çeşit çeşit şeyler deniyorum. Yani farklı kaynaklardan edindiğim şeyleri deniyorum. Bazen bir durduruyorum. Biraz faydalı oluyor gibi ama sonradan tekrar bunlar gelişiyorlar. Yani ne yazık ki. Bakın çok fazla olmuş. Muhtemelen bu fasulyeleri sökeceğim. Yani bunlar bir işe yaramayacaklar. O yüzden içeride kendiliğinden çıkan domatesleri bıraktım. Bir yerine burayı domates yatağı haline getirebilirim. Ama bu şu an yaptığımız denemeler için bu bitleri burada yaşatıyorum. Bakalım böyle keskin bir çözüm bulursam, yani tek uygulamada bunlardan kurtulunacak bir organik çözüm bulursam tabii ki sizlerle de paylaşacağım. Burada sırık cins bir domatesim var. Bunun budamasını yapmıştım ama bir iki dalını kaçırdım. E, bu domatesim de pembe domates olacak. Bunlar güzel geliştiler ve yavaş yavaş çiçek açmaya da başladılar. Bakalım nasıl olacak. Burada oturak fasulyeler var. Yine bunlarda da bitler var. Birazcık arada e, buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Uğur böcekleri bahçeye gelmeye başladı. Bu uğur böcekleri bu bitlerin e, ana tüketicisi aslında. Keşke birazcık sayıları artsa. Bakın buradaki gibi. Yani direkt bunların larvalarını ya da böcekleri satın alıp bahçelerine koyanlar var. Ama ben onu yapmadım şu anda. E, keşke bunlar biraz çoğalsa büyük oranda bertaraf ederler diye de düşünüyorum. Evet, burada turuncu çerilerim var. Turuncu çerilerimin bir kısmını tek dal yürütüyorum. Bir kısmını da çalı bırakıyorum. Yine karşılaştırma yapmak için. Mesela bu tek dal yürüyen bir şey, bir çeri. Bir tanesi arada bir dalı kaçmış. Onu alalım şöyle.
Böyle ana dal olarak tek dal büyüyor ve ilk domateslerimiz de oluşmaya başladılar. Böyle ama bunu şu ikincisini bitki desteğin içinde bıraktım. Büyüye büyüye burada gidecek. Bakalım hangisi nasıl olacak. Böyle tek dal gidenler böyle. Domatesi bu şekilde böyle götürmek gerekiyor. Yani tek ana dal burada gördüğünüz gibi. Şu yaprakların arasından çıkan dalı eğer almazsanız da onlar da ikinci ana dal oluyor. Hatta şuradan çıkıyor üçüncü, alttan çıkıyor dördüncü ve işte burada gördüğünüz gibi bir çalı haline geliyor. Ha, ben şimdiye kadar hep böyle bakıyordum aslında domateslere. Yani da bu turuncu çerilere. Bunlar da böyle gayet iyi de verimli oluyorlardı ama bu sene böyle budadım ve budayarak götürmek istedim. Bakalım nasıl olacak. Bu sırada sivri biberlerimiz var. Beykoz'dan gelen. Bu biberlerin dikimini yaparken bir yatağa üç sıra biber dikiyorum. Yataklarımın eni yüz yirmi santimdi bildiğiniz gibi. Ve her bir sıraya da sekiz tane biber fidesi koyuyorum. Toplamda bir yatak yirmi dört tane biber fidesi alıyor. Aralarına da yaklaşık olarak kırk santim gibi, otuz beş santim gibi bir boşluk oluşuyor. Ve bu biberlerin rahat gelişmesi için gayet yeterli oluyor. Daha önce daha fazla sayıda da dikmiştim ama artık idealin bu olduğunu gördüm. Sonrasında da yeterli seviyede can suyunu verdikten sonra artık biberleri büyümeye bırakıyorum. Devam edelim. Burada salatalıklarımız var. Evet, salatalıklarımız çiçek dolu ve salatalıkları da yavaş yavaş gözükmeye başlıyor ufak ufak. Bu arada birkaç tanesini de topladık şimdiye kadar. Bunlar burayı sevmişlerdi. Bu sene de inşallah iyice e, iyi bir verimde olurlar. Burada kıl biberlerim var. Burada yine salatalıklarım var. Salatalık çeşitlerimiz yani. Evet. Şöyle ilk salatalıklarımız da olmuş. Şu karşıda da olmuş. Evet. Buraya patlıcanları diktik. Yeni getirdiğimiz patlıcanlar.
Buraya da yeni getirdiğimiz yine salatalıklar. Bunlar tutunacaklar ve büyüyecekler. Hatta bugün de bunları bir sulamamız lazım. Şimdiye kadar bu bahçe yataklarıma salatalık dikerken her bir desteğin dibine iki tane dikiyordum. Ama bu salatalık cinsi çok fazla yapraklanıp büyümediği için artık her bir desteğin dibine üç tane dikiyorum. Burada gördüğünüz gibi fide çukurunu açıyorum ve sadece toprağının üstü, yani fide toprağının üstü kapanacak şekilde fideleri dikiyorum. Ve toplamda on iki tane diktiğim bahçe yataklarına altı tane daha ekleyip yani on sekiz tane fide dikmiş oluyorum. Ve bu şekilde de bir deneyip görmüş olacağız. Bakalım çok yoğun mu olacak, az mı olacak? Bu bizim için bir yeni bir deneyim olacak. Burada yine bir yakınımdan gelen domates var. Kalp domates diye, oturak cinsi diye diktik. Yine böyle sırıklara bağladık ama bakalım nasıl olacak. Şimdiye kadarki performansları çok iyi gözükmüyor ama bakalım deneyip göreceğiz. Burada yine başka bir oturak fasulye cinsi. Burada da başka bir oturak domates cinsi. Evet, bunun domatesleri olmaya başlamış. Evet, en son buraya da şuradaki domateslerin aynısından e, diktik. Bunlar da en son elimizde kalan fidelerdi. Bakalım nasıl olacak. Bir yandan da öndeki yamacı temizliğe başladık. Evet. Burada da yine sırık domatesimiz var. Bu şekilde büyüyor. Ve en sonda da sırıklarını koyamadığımız sırık fasulye. Onları da inşallah en kısa zamanda koyup büyümelerini bekleyeceğiz. Evet, bahçemizin bu yatağı da bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda da bir bahçe turuyla beraber son fidelerin dikiminden bahsetmiş oldum. Serinin bundan sonraki videosunda e, gülleci bulamacı hazırlayıp bütün fidelere uygulama yapacağım. Bununla da ilgili dikkat edilmesi gereken ve yapılması gerekenlerden bahsedeceğim. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Serinin e, sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.